Arkadaşlar ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beğenirseniz bu serilerin devamı gelecek. Wrath of Skeletons'la devam ediyoruz. Şu an biz 77, 75. serverdayız. Ve bakıyorum şuraya arkadaşlar. Kaç server Avrupa'da? Arkadaşlar 102. server'a kadar açılmış. Yani günde herhalde 3 günden beri oynuyorum bu oyunu. Günde 2-3 tane açılıyor. Yani bayağı bir sirkülasyonu olan bir oyun. Biz yine 75. serverda beni bulabilirsiniz. Adım Can 35. Şu an Reenkarnasyon 3 313. seviyeye geldik arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde ilerliyoruz. Hemen şöyle bir ilerleyişimizi canlı formatını gösterelim. 12. sıradayım. Benden önceki 4 milyon 91 gücü var. Yani bunların hepsi zaten arkadaşlar VIP. Ama ben yine VIP kullanmadan ilk 12'ye kadar girdim. Barbar'da 4. seviyeyim. 3. seviyeye çıktım. Sonra tekrardan 4. sıraya düştüm. Seviyede de çok iyiyiz. Seviye kısmına baktığımız zaman 12.yiz. Ve şu an Reenkarnasyon 3 355. seviyelere kadar varlar. Biz şu an 313'teyiz. Sizden yapmanızı istediğim arkadaşlar, boss'a giriyoruz. Biz burada ekipmanları da aynı şekilde loncaya girdiğimiz zaman loncadan toplayabiliyoruz. Yani nasıl toplayabiliyoruz dediğimiz zaman burada mesela hangi seviyeye geçiyorsanız 6, 7. Burada arkadaşlarımız bırakıyorlar bunları. Biz bunlardan bırakarak tekrardan yapabiliyoruz. İlk videoda gösterdiğim videolarda efsanevi yapmayı göstermiştim. Şu an elimde efsanevi. Zırhım ve ayakkabımı efsanevi yaptım. Bu da bana 4 milyon 19 güç verdi. Yani VIP'lerin arasında 12. sıradayım ve kendimi yavaş yavaş geliştiriyorum. Oyuna fazla bir zaman harcamıyoruz. Giriyoruz, görevlerimizi yapıyoruz. Ardından tamam, burada evlenebilirsiniz. Evlendiğiniz takdirde de size bir yüzük veriliyor ve bu yüzükle beraber rahat bir şekilde yine bundan da güç kazanabiliyorsunuz. Bakın burada sevgi yolu yüzüğü var. Can veriyor. Savunma, savaş gücü, hasar arttırma. Bunlar da basit. Burada bir arkadaşınızla birlikte olduğunuz takdirde bunları geliştirebilirsiniz. Şimdi burada önemli olan konu, biz bu maceralarımızı tekrardan yapıyoruz. Bu maceraları yaptıktan sonra burada günlük aktivite hediyesi var. Bu hediyeleri bosslarda kullanacağız. Ama size şuradan bir girişimizi yapalım. Şimdi dünya boss'unda devamlı girebilme hakkımız var. Burada kullanıyoruz zaten o kristalleri. Kayıp şehirde 3 kere giriyoruz zaten. Bu da kendi seviyenize uygun ekipmanları alırsınız. Buradan da bir bilezikle yüzük düşüyor. 2 tanesi. Bunları da seviyelerini yükseltebilirsiniz. Şurada şeytan sahili var. Bu şeytan sahili açıldığında girin arkadaşlar. Şeytan sahilinde de aynı şekilde bosslar var ama burada sınırsız kesme hakkınız var. Bu sınırsız kesme hakkınızdan dolayı devamlı gir çık yapabilirsiniz. Buradan da ekipman düşüyor. Şimdi ben artık Çantamı göstereyim. 7. seviye ekipmanlarımı aldım. Bakın burada da üretimde de gösteriliyor zaten. Buradaki ekipmanları toplayacağım. 2 tane daha ekipman topladığım takdirde burada tamamlamış oluyorum. Mağaza diyoruz. Mağazada şurada bir değiştir kısmı var. Burayı 70 yaptığınız zaman seviyenizi bak buradan alabilirsiniz. Bu 70 olduğunda bana bir ekipman daha verecek. Bu ekipmanla da aynı bunun gibi bir ekipman veriyor. Buradan tekrardan basabilme ihtimalim oluyor. Bunları nereden sağlıyoruz dediğimiz zaman da bosslara girdiğinizde size 7 tane veriyor bu paradan. Yani 10 boss'a girdiğiniz takdirde bir artı daha ekipman alıp seviyenizi hızlı bir şekilde yükseltiyorsunuz. Bakın burada görevlerimiz var. Ulus görevimiz var. Buradaki sandıkları devamlı alın. Buraya geliyorum. Evet. Burada bir şeyimiz yok. Burada yapmanız gereken diğer hususlardan biri de arkadaşlar güçlendirmeye basın ve güçlendirmeden sonra da burada ekipman demeyelim. Karakter, ünvan, yetenekler, iz. Bakın arkadaşlar şu iz konusu da çok önemli. Buradaki izlerinizi hep yükseltmeniz gerekiyor. Parçalayın, zaten bunlar seviye yükseldikçe yükseliyor ve yenilerini koyabilirsiniz. Şimdi bu oyunu hem beraber oynanıyoruz, beraber oynamaya çalışıyoruz. O yüzden ben de sizle beraber oynayacağım ve sizle beraber oynuyorum. Yani ben bu oyunu bitirdikten sonra videosunu çekmenin bir anlamı yok. İlerledikten sonra tekrardan sıfırdan bir hesap kurayım, tekrardan oynayayım demek lüksüm de yok. Beraber oynayacağız. Siz de benden göreceksiniz bir nevi. Sizin de oynamanızı tavsiye ederim zaten. 75. server'a geldiğiniz takdirde ayrıca bir klan kurabiliriz. Bu çoğunluk sağlandığı takdirde rahat bir şekilde oynayabiliriz. Ben Can, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.